No Doubt grubunun Don't Speak şarkısını hatırladınız mı? You and me diye başlar. Sen ve ben. We used to be together. Yani eskiden beraberdik der. Sonra every day diye devam eder. Böyle çok damar bir şarkıdır. Yani Yıldız Tilbe bir, <laughs> No Doubt iki. <laughs> Yıldız Tilbe sevenlere de selam olsun burada. Şimdi bu used to böyle eskiden yapardık, ederdik ama artık yapmıyoruz. Would da aynı anlama geliyor. Sadece arasındaki nüans şu. Used to'dan sonra böyle hani daha o stative verb dediğimiz be gibi fiil gelebiliyor. Ama would'dan sonra gelmiyor. Aradaki nüans bu. Ama şu anda biz ona takılmıyoruz. Bizim takıldığımız şey sadece bunu eskiden yapardık, artık yapmıyoruz. Tamam, hadi başlayalım. People used to read books in print, but now many prefer digital formats. İnsanlar, bak şuraya bakıyoruz sadece. İnsanlar eskiden okurlardı. Ama burada okurlardı, bunu da söylersem anlamlı olacak. Yani böyle basılı metni, basılı kitapları okurlardı. Bu ne anlama geliyor? Artık okumuyorlar anlamına geliyor. Ya da belki büyük bir çoğunluğunu burada söylemiş olacağız aslında. But now, ama şimdilerde birçoğu, buradaki many aslında many people, hemen arkasından people geliyor gibi düşünün böyle ifadelerde. Prefer digital formats, yani dijital formatları tercih ediyorlar. Bu ben oluyorum. Kindle'ım ve ben. <laughs> Tamam. Bu şekilde okurlar, yaparlardı, ederlerdi. Artık yapmıyorlar anlamı taşıyacak. Yani bunu söylemesem bile, virgülden sonrasını söylemesem bile buradan bu mana çıkıyor. Şöyle, insanlar eskiden, şöyle çizelim gene her zamanki gibi, insanlar dedik. Eskiden söylemek zorundayım çünkü used to olduğu için. Basılı kitap okurdu. Şöyle, ancak, batı çizdim şöyle. Şimdiyi de çizdim. Birçok kişi, bakın birçok kişiyi az önce dedim ya many people olarak göreceğiz bunu. Dijital formatları, J ile tabii ki digital formats dediğimiz tercih ediyor. Tamam mıyız? Tamamız. Yeni bir kelime var mı? Yok. Devam ediyorum o zaman. In the past, students used to study in libraries more often than at home. Geçmişte öğrenciler ne yapıyorlardı? Kütüphanelerde çalışıyorlardı. Daha doğrusu kütüphanelerde evden ziyade daha kütüphanede daha sık çalışıyorlar demek daha doğru olur. Şimdi merak ettiğiniz şu olabilir. Yani in the past demeye gerek var mı? Zaten used to diyoruz diye düşünebilirsiniz. Kullanabilirsiniz, kullanmayabilirsiniz. Bu şekilde hani daha böyle vurgulu bir şekilde söylemek isterseniz bunu ekleyebilirsiniz. Dolayısıyla şöyle bir cümlemize bakalım. Geçmişte dedik, tamam. Öğrenciler dedik, tamam. Evde çalışmaktan daha çok kütüphanede ders çalışırlardı. Buradaki şöyle diyoruz. Used to study çalışırlardı. In libraries more often than at home. Bunu birlikte aldım şöyle. Yani oradan ziyade bunlarda daha fazla yaparlardı anlamına gelen bir ifade. More often daha çok, daha sık. İki türlü de söyleyebilirsin. Teachers used to write notes on the chalkboard, but now they use projectors.
Öğretmenler yazarlardı. Ne yazarlardı? Notlar yazarlardı. Nereye yazarlardı? Tahtaya yazarlardı. Chalkboard dediğimiz bu tebeşirli tahta. Ama şimdilerde ise projeksiyon kullanıyorlar demiş oluyoruz. Bakalım. Teachers, öğretmenleri çizdik. Eskiden tahtaya notlar yazar dediğimiz used to write notes on the chalkboard burası olmuş oluyor. Ancak but now şimdi they use projectors ise projeksiyon cihazı kullanıyorlar. Yeni kelimemiz belki chalkboard olabilir. Burası sadece board da diyebiliyoruz. Whiteboard, blackboard, bunlar hepsi artık tahtanın rengine göre whiteboard dersiniz. Kara tahtaya blackboard dersiniz. Böyle tebeşirli tahtaya chalkboard diyebilirsiniz. Devam ediyorum. There used to be fewer opportunities for online education, but now they are widely available. There'le başladığı zaman var anlamına geliyordu. Hatırladınız mı ilk dersleri? Daha az fırsatlar vardı dedim. Hangi konuda? Online eğitimle ilgili. Ama şimdilerde bu çok yaygın. Buradaki available kelimesinin sözlük anlamı hani müsait, uygun anlamıdır. Yani ilk baktığınızda onu görürsünüz. Ama bir şeyin available oluşu aslında hani her tarafta bulunabilirliği oluşu, yaygın oluşu anlamına, yaygın olduğu anlamına geliyor. Bakalım şimdi şöyle çevirelim. Eskiden çevrim içi eğitim için daha fazla fırsat vardı. Bunu olduğu gibi aldım. Used to be daha az fırsat var. Daha fazla mı dedim ben? Sanki daha fazla demiş gibi oldum ama daha az olacak tabii ki de. Şurası. Ancak dedim, but, bunu ama diye de çevirebilirsiniz. Fakat diye de çevirebilirsiniz. Şimdi, şimdi bunlar yaygın bir şekilde mevcut. They are dediğimiz bunlar. Bu online eğitimle ilgili fırsatlardan bahsediyoruz. Yaygın bir şekilde mevcutu da they are widely available şeklinde çevirebiliriz. Devam ediyorum. Researchers used to conduct surveys by mail, but now they use online platforms. Bunu da siz çevirin. Bilmediğiniz hiçbir kelime yok şu anda burada. Conduct kelimesi çok defa geçti. Survey kelimesi geçti. Researcher zaten sürekli geçiyor. By mail'de bir sorun yok zaten. O zaman ne der? Ne dediniz? Araştırmacılar anket yaparlardı dediniz, değil mi? Ya da işte araştırmalarını yaparlardı. Nasıl yaparlardı? Maille yaparlardı. Şimdi ne yapıyorlar? Online platformları kullanıyorlar. Çevrim içi platformları kullanıyorlar, değil mi bunun için? Bakalım. Araştırmacıları çizdiniz. Eskiden anketleri posta yoluyla yaparlardı. Şöyle used to conduct surveys by mail çizdiniz. Ancak burada, şimdi burada çevrim içi platformlar kullanıyorlar. They use online platforms. Var mı sorunuz? Used to dediniz, fiil getirdiniz. Yapardı, ederdi demiş oluyorsunuz. Artık neyi söylemek istiyorsunuz öyle. Şimdi geçmişte alışkanlığınız olan ama şimdilerde yapmadığınız bir şeyi, hatta birkaç şeyi söyleyin. I used to Ya da şarkıyı söyleyin. <laughs> We used to be together. Devam ediyorum. Şimdi would'lu cümlelere geçiyoruz. Aynı şekilde yapardı ederdi. When I was a student, ben öğrenciyken I would often study late at night before exams. Ne yapardım? Sınavlardan önce gece geç saate kadar çalışırdım. Öğrenciyken dedim. Tamam mı? Sınavlardan önce dedim. Before exams. Şöyle çizelim. Sıklıkla ifadesi var şurada. Often. Gece geç saatlere kadar var. Late at night. Ders çalışırdım. Study demiş oluyorum. Aslında would study burada karşılamış oluyor. Tamam mı? Tabii böyle bütün böyle parça parça aldığım zaman hani kafanız karışabilir. O yüzden esas odaklanmamız gereken yer neresi? I would often study. Yani sıklıkla çalışırdım. Geç saatlere kadar da belki şey düşünebilirsiniz. Hani niye kadar yok burada diye bir ifade yok. Ama late at night ile kastedilen budur. Gece geç saatlerde değil de geç saatlere kadar çalışırdım ifadesi daha güzel karşılıyor. In the past, companies would hire new employees based on their experiences and references. Bunu biliyorsunuz, geçmişte şirketler işe alırlardı. Hire dediğimiz zaman işe almak. Fire dersem ne olur? İşten çıkarmak. Hire aldım, fire çıkardım. New employees dediğimiz yeni çalışanları işe alıyorlar. Nasıl alıyorlardı peki? Deneyimlerine göre ve de referanslara göre. Buradaki based on yani onlara dayalı, onlara göre anlamını taşıyor. Geçmişte dedim, çizdim. Şirketler dedim, çizdim. Yeni çalışanları dedim, new employees'i çizdim. Deneyimlerine ve referanslarına göre de şöyle based on their experience, experiences olacak tabii ki, and references diyeceğim. İşe alırlardı. Would hire. Tamam mıyız? Yeni kelimemiz ne var burada? Hire kelimesi belki yeni olabilir. Daha önceden geçtiğini hatırlıyorum ama yine de yeni olabilir. Hire yani bazılarınız için yeni olabilir. Ee, işe almak anlamına geliyor. Based on dediğimiz gibi göre anlamını taşıyor burada. Experience dediğimiz deneyim, reference dediğimizde referans. He would visit the lab every week to do experiments. Ziyaret ederdi. Tamam, bizi ilgilendiren yer burası. Sonra diğerlerine bakalım. Bakın her hafta ziyaret ederdi laboratuvar dedik. Niçin yapıyor bunu? Deney yapmak için. Lab, laboratuvar kelimesinin kısaltılmış halidir. Laboratory dediğimiz laboratuvar kelimesinin kısaltılması lab. Zaten Türkçe'de biz de lab diyoruz çoğu zaman, değil mi? Her hafta çizelim şurası. Deney yapmak için to do experiments burası. Laboratuvara giderdi. He will visit the lab. Devam ediyorum. In previous years, students would write essays by hand, but now they type them on computers. Eskiden, geçmiş yıllarda Öğrenciler yazarlardı. Ne yazarlardı? Makaleler yazarlardı. Bu makale diyebilirsiniz, kompozisyon diyebilirsiniz. Hani bir konu verilip o konuyla ilgili yazılan yazıya, denemelere essay diyoruz. Bunu elle yazarlardı. Ama şimdi ne yapıyorlar? Bilgisayarda yazıyorlar. Önceki yıllarda dedim, dedim. Öğrenciler dedim, dedim. Makaleleri dedim, dedim. Elle yazarlardı dedim mi? Would write by hand. Burası olmuş oluyor şöyle. Ancak şimdi hep ancak kelimesini kullandım. Şimdi de çizdim şöyle. Onları, onlar dediğimiz essayler yani makaleler, denemeler, kompozisyonlar bilgisayarlarda yazıyorlar. They typed them on computers. Buradaki type kelimesi tabii Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman yazıyor. Biz bu şekilde yani bilgisayarda yazmak deriz. İşte klavye kullanmak deriz. Type'la ilgili olan e, şeyi bu şekilde açıklayabiliriz. Söyleyebiliriz. Devam ediyorum ve sonuna da bitiriyorum. The professor would usually explain the key points of the lecture at the end of each class. Hoca, profesör açıklardı, genellikle açıklardı. Neyi açıklardı? Önemli noktaları açıklardı. Neyin önemli noktasını? Dersin. Ne zaman yapıyor bunu? Her dersin sonunda. Profesör dedik, dedik. Sonra arkasından genellikle iyi dedik, dedik. Her dersin sonunda at the end of each class dedik. Dersin ana noktalarını açıklardı dediğimizde explain açıklardı. The key points ise ana noktaları, esas noktaları, önemli noktaları diyorum ve bitiriyorum.